Allah beterinden saklaya ya. Hele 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 hele. Ula bunanca mektup. Ula benim bir ömrüm yetmez bunlara. Her yerden yazmışlar. Ne ettiniz buna? Hadi ne zaman yayına girik? Ula oğlum ekmeği siz iyisi aklı ben vereyim. Ula Gürkan ben kime diyeyim? Mustura sen. Ama buradan kes. Burayı kes. Hadi bak. Allah senin aklını almış candala kurtulan. Efendim bir Sırdaşlık Sırrı programından hayırlı günler, hayırlı günler. Sünnet olan çocuklara çok çok geçmiş olsun. Efendim yine bir Sırdaşlık Sırrı programından beraberik. Yine yüz yüzeyik efendim. Çok değişik mektuplarla, çok deli densiz mektuplarla karşınızdayız. Yazmışlar. Demek ki uygun görmüşler. Demek ki mutlu oluyorlar. Yazılar. He ver ha yazılar. Kimi mail atıyor, demek onlar da ona maili var. İnternet sanal aleme mailler var. Mail de gelir. Şimdi ilk mektubumuzdan başlayık. Saçımı yine evde taradım. Yine bir porik yaptım. Aslında at kuyruğu bırakacaktım. Şimdi kuyrukun muyruğundan poçikiden uğraşmıyor. Ama böyle porik iyidir. Efendim. Evet, ilk mektubu değerlendirik. Sırrı Bey merhabalar. Merhaba canım. Merhaba. Soy isminizi bilmiyorum. Bağışlayın lütfen, özür dilerim. Ulan nüfusa mı kaydedeceksin? Ulan şimdi soy ismimi ne dersin sen? Ulan ben evlenirken soy ismimi sormadılar. Ben direkt dedim benim karımın nüfusuna kaydedin. Karımın soy ismini taşıyayım. Ulan şimdi sen ne dersin benim soyadımı? Ey kurban oldum valla. Hele bak soy ismi merak edeyim. Demek meraklı bir sevenlerimiz, sevdiklerimiz. Demek bu da soy ismi merak ediyor. Hele dur bakalım sonunda ne çıkacak. Sırrı Bey, sizi meşgul etmemin sebebi gayesi ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntılar nedeniyle yaşanan işsizlik sorunu. Yani senin de sorun. He, bir tek senin sorunun. Ula biz bunun için bir sürü devlet kurum açmışız. İşçi bulma kurumu var. Ulan bir sürü devlet şeyleri var oğlum, kurumları var. Mustura sen hele dur bakayım sonunda ne çıkacak. Sırrı Bey, ne yaptıysam kendime göre bir iş bulamadım. Sen fantazi lazım oğlum. Sen ha ha hu lazım, ki ki vık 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 lazım. Trik, trik ulan. Son çeyrek gazeteye ilan verdim, İş arıyorum diye. Tam sen yakışanı yapmışsın. Alkışlayayım seni yavrum, alkışlayayım. Çok iyi etmişsin, gazete de vermiş, kendi şor etmişsin. Yani ben boş beleş bir adamım, ben işsizim, ortaya düşmüşüm. Yani soytarılık had safhada şu an. Aferin. Ulan niye kendini şor ettin oğlum, işsiz oldun, niye gazeteye söyledin? İşçi bulma kurumuna git başvur. Dur bakalım sonunda ne çıkacak. Oradan da sonuç gelmedi. Tabi beklesin, limuzinden gele sen evden alalar. Bir sonuç beklesin, işçi bulma grubundan arabadan geleler. Derler beyefendi buyur hoş geldin, müdürsün. Trik, trik ulan.
İsterseniz size CV'mi vereyim. Sizin çevreniz geniştir. Eminim bana iş bulursunuz. Size güvenin. Yavrum buraya işçi bulma kurumu mu? Yanlış adrese göndermiş galiba. Hele dur okuyak. CV'm. İlk öğretimi dışarıdan bitirdim. Ulan kapının önünden mi bitirdin? Dışarıda derken dışarıdan bitirdim. Yeterli görerek kendimi sıkmadım. İlkokul mezunusun, bunu yeterli gördün. Yavrum sen dışarıdan pırıl da olsan hiç... Ulan sen ilkokulu okuyamamışsın oğlum. Yani adresi karıştırma şaşırman gayet doğal. Tam sana yakışan bir hareket. İlkokulu dışarıdan bitirmiş. Yavrum Allah vere doktor olasın. Allah vere, Allah seni saklaya bekleye. Askerlik problemim yok. 18 ayken ben 24 ay yaptım. Ben sana güleyim. Şu an sana güleyim. Trik! Ulan ne gerizekalı bir adamsın oğlum. 18 ay sen nasıl 24 ay yaptın? Yani kar mı ettin? Kar ettin he? Sen 18 ay 24 ay yaptın, kar ettin. Allah senin aklın almış canındala kurtulam. Canan ataş düşe oğul. Ben sana bir şey diyeyim mi? İnşallah kışın her gün soba sirkeleyesin. Böyle yanmayan bir kömüre denk gelesin. Neyse 18 ayken diye ben 24 ay askerlik yaptım. Demek ele kar etmiş, ele uygun gelmiş. Demek ele mutlu olmuş. Bu da onun mutluluğu. Ya sabır ya. Havai fişek atma ehliyetim var. Aa bak bu çok önemlidir. Elazığ'da <laughs> bu çok önemli. Yavrum sağın gülümse, sağın halan gülüm halan. Ulan havai fişek ehliyeti ne oğlum? Hangi resmi kuruma sen alalar? Düğünlerde onu bunun evine havai fişek mi atacaksın buna? Ulan hele heveslendiğin şeye bak oğlum, havai fişek ne? Ulan o ne? 12 ayda bir havai fişek atma imkanımız var oğlum. Yılbaşından yılbaşına. Çok güzel bir iş bulmuşsun. Daktilo kullanabilirim. Yavrum onu da kullan. Zaten tam, tam günümüzün makinesi. Ulan daktilo Hazreti Musa zamanında kalma oğlum. Ulan mahkemelerde bile artık bilgisayar sistemi var, bu daktilo diploması ne? Ulan sen ondan nerede iş bulasın? Yine desen erişte makinesi kullanabilirim. Karılar seni çağırır, 3 ayda bir gidersin erişte kesersin. Ulan daktilo ne oğlum? Bu alttan iş bulacaksın he. Çok hoş. Sen çok güzel yeteneklerin var. Çok güzel. Bakalım sonunda ne diyeceksin? Egzoz emisyon ölçüm istasyonunda 3 ay çalıştım. Ticaretin evini yıkmışsın 3 ayda. Şimdi sen bir de bir dükkan açarsın. Ulan oğlum sen araban yok, sen egzozdan ne anlayasın? Trik ulan. Hele yazdığı şeye bak.
Hele heveslendiği şeylere bak. Sporumuz olan ciriti çok iyi bilir. O çam dibi senin, bu çam dibi benim. Cirit attın gezdin. Ha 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 hu hu hu, çi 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 vık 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 düştün ortaya. Oğlum sen ciriti... Ula ciriti sen bilesin ki neden bilmeyesin ki oğlum. Ula sana şimdi bu cirit atısın ya nerede iş verirler ha? Ankara'dan bakanlıktan mı beklisin? Teklif mi beklisin? E? O bir değnek nerede? Dürten mi ulan? Dürten mi? Sen Ankara'dan teklif mi beklisin? Bakanlığa ne diyeceksin? Cirit atmayı bileyim, soytarılık had safhada, daktilo yazmayı bileyim, erişte kesebileyim, havai fişek atayım bana iş verir. Aferin yavrum, tam sana yakışan bir şey. Alkışlayayım sana, aferin. Ya sabır yallah, ya sabır yallah. Böyle beni strese sokuyorsun, şimdi gidip evde karıyı boşayacağım. Ancak dem karıyı boşayacağım. Çünkü evde de bunalıma gireyim. Beni ders sahibi ettiniz daha. Ders sahibi ettiniz. Hele bakalım soytarın şeyine. Ha, not da düşmüş. Elimden her iş geli. Yavrum, yavrum buradan da koku geli. Yazdığın mektuptan koku geli. Bana kokusuz mektup gönder. Ula sen elinden her iş gelirse, ula niye işe girmedin şimdiye kadar? O ki elinden her iş gelirdi yavrum, değerlendiredin. Bir iki tane mahallede havai fişek atadın. Yapma. Yavrum yapma. Yapma. Yapma yavrum. Rumuz. Bitirim Cevdet. Cevdet şu an sağın gülüm sağın, sen halan gülüm. Bitirim Cevdet. Kendin bitirmişsin. Sıfıra çıkarmışsın. Ula bu ne soytarılık? Ula bu ne soytarılık Cevdet? Cevdet. Ula ne? Seninmiş yok seni. Bitirim Cevdet. Sen kendini sıfıra çıkarmışsın yavrum. Yavrum ata binmekten bu iş olmuyor. Attan gideni değiller, kızı gideni seyrek oluyor. Cevdet çok teessüf ederim. Sen zaten en baştan zaten koku geldi. Benim soy ismimden <laughs> yavrum yola çıkarak ben konuşayım. Ulan şimdi benim soyadım sana ne lazım oğlum ha? Sen ne dersin benim soy ismimle? Oğlum sen böyle her şeyi merak edersen bir baltaya sap olamazsın ha. Balta olursun belki ama sap olamazsın. Cevdet sana yine ben önerem, bir şeyler önerem. Sen çünkü bayağı da belgen var. Sen havai fişek atma belgen var. Ondan sonra askerliği de maşallah 24 ayda tamamlamışsın. Kalkın çağlar 15 ayda geli. Daktilo kullanabilirsin. Bu çok önemli bir meziyet günümüzde. Aferin. Yakışan bir hareket. Egzoz emisyon ölçüm istasyonu 3 ay çalışmışsın. Bunu çok iyi etmişsin. Ticarete de şimdi kafan çalışır. 3 ayda evini yıktın, öğrendin de. Elazığ'da öyle 3 ay çalışsan tamam hemen dükkan açarsın. Karılar bile bak toplanmışlar. El emeği göz nuru diye bir yer açmışlar. Bir tanesi patile yapıyor, bir tanesi sıçan dişi yapıyor, kanepçe yapıyor, inne oyası yapıyor. Hey hey hey. Evde oturacağına gelirler burada yapıyorlar, satıyorlar.
Ulan onlar hiçbir gazete şey etmiyor, bana mektup yazmadılar bana iş bul diye. Kendi kendilerine bir ara geldiler hanım hanım. Niye? Karıların yerinde var. Yerinde var hanımlar. Karılar hanım. Yerinde var. Bunlar bir ara geldi bir dükkandalar. O da yapıyorlar, ediler, satıyorlar, para kazandılar. Ulan git oraya. Git o karıların yanına git. Orada saç ekmeği yap. O erişte makinesini götür erişte kes. Biraz öğren, ona sıçan dişi öğren, kanepçi öğren, inne oyası öğren, dantel öğren. Soytarı seni. Yapma Cevdet. Senden ricam bir daha böyle koku gelen mektupları bana gönderme. Ben evde strese gireyim, karıdan böyle birbirimize düşük. Aha böyle oluyor. Senden ricam. Bir de böyle deliden süz mektupları yazma, beni söyletmeyin, ağzımı açtırmayın. Efendim, Cevdet'i de aydınlattıktan sonra efendim yayınımıza son vereceğiz. Çünkü evde hanım bekli, gidip kasaplardan part alacağım. Geçen hafta da alacaktım, alamadım. Yine deliden süz mektupları geldi. Strese girdim. Kasaplara gidemedim. Kasaplara gidemedim ha. Bir haftadır karıdan dövüş. Ondan dolayı bu hafta hele bakalım kasaplarda eğer part kalmışsa ben de bu psikolojiden alabilirsem Cevdet, hallettin yani. Ben de eğer bu sağlam kafayla, bu psikolojiyle alabilirsem part alacağım. Ondan dolayı yayınımıza bugün son verik. Hele haftaya hayırlısı ya daha böyle akıllı, daha aklı başında mektuplarla karşınıza çıkacağız. Efendim, başka bir Sırdaşı Sırrı programından görüşmek üzere. Hadi bakalım. Sizi meşhurlar sizi. Hadi bakalım.